Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine son videomda Can abim vardı. Bugün de Can abim var yine.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün Zoom'a yeni güncellemeler gelmiş.
Ha. O zaman göster Eren.
Hı hı. Hı hı, bence de. Burada fark etmiyorsunuz. Bu Zoom İngilizceydi ama bu Zoom Türkçe olmuş.
Evet.
Bir de yeni farklı şeyleri göstereceğim mesela.
<laughs>
Sohbette yok değildi bura. <laughs> Şimdi bakın şurada yeni toplantıya tıklıyorsunuz.
Ee, evet. <laughs> Oo.
Toplantı kuruyoruz ilk önce. Ve sonra açıyoruz bütün görünümümüzü. He bu arada, he bu arada şu an bizim resmimiz köşede gözüktüğü için burada benim resmim gözükmüyor büyük yerde.
Aa, güvenlik diye bir yer gelmiş.
Şurada mesela yeni şeyler gelmiş.
E, sesimizi kapatalım istersen.
Aha.
Tamam.
Gibi sesler gelmiş yani. Öyle diyeyim size. Böyle şeyler gelmiş. Ama bu neydi?
Başka bir şey gelmedi mi?
Heh bak mesela.
Sesi açmak için altı altı.
Mesela yani mesela diyelim siz çevirmeye çalışıyorsunuz Zoom'daki bütün şeyleri, o güncellemeyle çevirmenize gerek yok.
Hı.
Direkt gördüğünüz gibi her şey okuyabiliyorsunuz Türkçe ile. Burada.
Yazıyı çevirmiyoruz yani.
Evet. Şimdi biz bir kapatalım. Bir de şöyle bir şeyler gelmiş. Yani bugün güncellemeler güzel şeyler yapmışlar. Yani <laughs>
Bir de abone olun.
abone olun, like atın dediği gibi.
Like atın. Aynen. O kadar güncellemeler gösteriyoruz. Kaç tane e, teknolojik şey yayınladı ya.
Evet.
Abone olun ya. Bildirimleri de açın. Sonra tüm bildirimleri anında alın.
Evet yani eğer abone bilgi, bildirimleri aç, açarsanız benim gönderdiğim videoları tak diye gelir.
Aynen. Başka bir özellik var mı Eren? Aa, planla diye bir şey, bir yer var mıydı?
O, vardı öyle bir şey.
Tamam, ben ben bilgisayar kullanmadığım için.
Tabi. Burada öyle yani göstereceklerimiz.
O zaman ne diyelim?
Bye bye.
Bye bye.